Arkadaşlar, Rusça Öğreniyorum YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yeni konumuz padejlere geçeceğiz. Padejler konusu Rusçanın temel taşlarından. Rusça'da 6 tane padej mevcut arkadaşlar. Bunlardan ilki именительный падеж, ikincisi родительный падеж, üçüncüsü дательный падеж, dördüncüsü винительный падеж, beşincisi творительный падеж, altıncısı предложный падеж. Biz ilk olarak именительный падеж'i göreceğiz. Ben sizlere именительный падеж'i anlatacağım bu videomda. Именительный падеж yalın hal. Bütün kelimeler yalın halde kullanılır. En basiti именительный падеж'dir diyebiliriz. Kanalıma abone değilseniz abone olup zili tüm olarak işaretlerseniz yeni gelen videolarımdan haberdar olabilirsiniz. Ayrıca yorumlar kısmına anlatmamı istediğiniz konuları da bırakırsanız yeni video içerikleri üretmiş oluruz sizlerle birlikte. Hem sizin ihtiyacınız olan konular üzerine değinmiş olurum hem de yeni videolar için benim açımdan daha kolaylık sağlanır. Şimdi sizleri daha fazla bekletmeden beğeniler ve yorumlar atıldıysa videoma başlıyorum. Именительный падеж yalın hal olarak bilinir. Yalın halde kelimeler olduğu gibi kullanılır. Daha önce sizlere cinsleri anlatmıştım. Rusça'da cinsler üçe ayrılır. Bunlardan birincisi мужской род, ikincisi женский род, üçüncüsü средний род'dur. Мужской род sonunda sessiz harfle biten veya мягкий знакla biten bazı kelimeler мужской род'dur. Tabii ki istisnalar var. Дядя gibi, дедушка gibi aya ile biten kelimelerde eril cins oluyor. Keza женский род genellikle a ve ya ile biter. Yine мягкий знакla biten bazı kelimelerde женский род olur. Средний род ise sonu o veya y ile biten kelimelerdir. Şimdi sizlere daha fazla bekletmeden hemen tablodan devam edeceğim. Ayrıca именительный падеж кто ve что sorularına cevap verir. Кто kim, что ne anlamı vermektedir. İlk olarak что cansız varlıkların sorusudur arkadaşlar. Onun tablosunu anlatacağım sizlere. Tabloda görmüş olduğunuz gibi мужской род, женский род, средний род olarak ayırdık. Мужской род стол, словарь, музей. Son harfleri sessiz, мягкий знак ve и краткая ile biten kelimeler мужской род'dur. Стол, словарь, музей. Son harfi aya veya мягкий знакla biten bazı kelimelerde женский род'dur. Örneğin lampa, статья, аудитория, тетрадь. Bunlar da женский род. Средний род'da окно, море, здание. O veya Y ile biten kelimeler средний род'dur.
Çoğul halinde ise sonuna ı, i ekleri gelir. Jenski rod ve muskoy rod'da. Sredni rod'da ise o'lar a'ya, y'ler ya'ya dönüşür. İkinci tablomuzda ise кто sorusuna cevap veren kim diye çevireceğimiz Türkçe'ye tabloyu anlatacağız. Burası canlı varlıklardan oluşuyor arkadaşlar. Örneğin мужской род'a baktığımızda друг, преподаватель, Alexey tekil halde, yalın haldedir. Bunların çoğul hali друзья, преподаватели, Alexei şeklinde dönüşür. Женский род'da подруга, подруги, Tanya, Tani, Maria, Mari, Мать, Матери şeklini alır. Elbette ki buradakiler arkadaşlar друзья gibi, матери gibi istisnalar vardır. Şimdi bu istisnalara bakalım. Мужской род'daki istisnalara bakalım. Дом, дома, город, города, лес, леса, поезд, поезда, адрес, адреса, паспорт, паспорта, номер, номера, вечер, вечера, берег, берега, глаз, глаза, доктор, доктора, профессор, профессора, учитель, учителя. Дом normalde I eki alması gerekirken arkadaşlar A eki alıyor. Bu şekilde istisnalar da mevcut. Mesela учитель sondaki мягкий знак'tan dolayı ya eki alıyor. Şimdi devam ediyoruz. Стул, стулья, брат, братья, лист, листья, друг, друзья, сын, сыновья, дерево, деревья, яблоко, яблоки diye devam ediyor arkadaşlar. Burada стул, столы olması gerekirken стулья, дерево, дерева yine aynı şekilde o A'ya dönüşmesi gerekirken Ya'ya dönüşüyor. Яблоко A'ya dönüşmesi gerekirken o i'ye dönüşüyor. Şimdi arkadaşlar женский род'daki istisnalara bakıyoruz. Сестра, сестры, звезда, звезды, мать, матери, дочь, дочери şeklinde istisnai haller alır. Çoğula dönüştürülürken.
Rusça'da кто sorusuna cevap veren isimlere canlı, что sorusuna cevap veren isimlere ise cansız varlıklar denir. Bu sorulara это ile başlayan cevaplar verilir. Это, bu, bunlar anlamını verir. Örneğin, кто это? Это Alara. Bu kim? Bu Alara.
Что это? Это стол. Bu ne? Bu masa. Что это? Это газета. Bu nedir? Bu gazetedir. Кто это? Это врач. Bu kimdir? Bu doktor. Кто это? Это студент. Bu kim? Bu öğrenci. Что это? Это окно. Bu nedir? Bu penceredir. Что это? Это книга. Bu ne? Bu kitap. Кто это? Это преподаватель. Bu kim? Bu öğretmen. Что это? Это карандаш. Bu nedir? Bu kalemdir. Кто это? Это Андрей. Bu kim? Bu Andrei. Что это? Это словарь. Bu ne? Bu sözlük. Кто это? Это Maria. Bu kim? Bu Maria. Кто это? Это Ali и Lara. Bunlar kim? Bunlar Ali ve Lara. Что это? Это часы. Bu ne? Bu saat. Домашнее задание. Ev ödevi. Videomuzun devamında örnek cümlelerin cevaplarını sizlerden isteyeceğim arkadaşlar. Videomuzu ilerletip sonunda cevaplarını göreceksiniz. Ama önce siz kendiniz yapın, ardından cevapları kontrol edersiniz. Anlamadığınız bir yer olursa da yorumlar kısmında belirtin.
Şahıs ve iyelik zamirleri. Şahıs zamirleri, Личные местоимения. Rusça'da şahıs zamirlerinin şahıs, sayı ve cins kategorileri mevcuttur. Birinci tekil şahıs я, ikinci tekil şahıs ты, üçüncü tekil şahıs он, она, оно. Birinci çoğul мы, ikinci çoğul вы, üçüncü çoğul они. Ya zamiri hem erkeği hem kadını işaret eder. Örneğin, Ты дома, Ahmet? Sen evde misin Ahmet? Да, я дома. Evet, ben evdeyim. İkinci örneğimiz, Ты дома, Aygül? Да, я дома. Sen evde misin Aygül? Evet, ben evdeyim. Şeklinde hem erkek için hem de kadın için kullanılır. Ты zamiri tekil olarak kullanılır. Örneğin, Ты дома? Sen evde misin? Ты работаешь? Sen çalışıyorsun. Ты знаешь, что ты делаешь? Sen senin ne yaptığını biliyorsun. Вы zamiri hem birkaç kişiyi hem de tek bir şahsı işaret eder. Az tanıdığımız, hiç tanımadığımız veya yaşça ve statü olarak daha yüksek insanlar için kibar ve resmi kullanım şeklidir. Örneğin, Вы инженеры? Да, мы инженеры. Siz mühendis misiniz? Evet, biz mühendisiz. İkinci örneğimiz, А вы инженер? Да, я тоже инженер. Siz de mi mühendissiniz? Evet, ben de mühendisim. Örnek cümleler. Я повар. Ben aşçıyım. Ты рабочий. Sen işçisin. Он тут. O burada. Она адвокат. O avukat. Оно там. O orada. Мы музыканты. Biz müzisyeniz. Вы инженеры. Siz mühendissiniz. Они дома. Onlar evdeler. Bu şekilde arkadaşlar örnekleri çoğaltmamız mümkün. Şimdi ise iyelik zamirlerine geçiyoruz. Her şahıs zamirine uygun bir iyelik zamiri vardır. İyelik zamirleri varlıkların kime ait olduğunu belirtirler ve birlikte kullanıldıkları ismin cins, hal ve sayı durumuna uygundurlar. Üçüncü şahsın iyelik zamiri hariç.
Birinci şahıs iyelik zamirleri. Мой, моя, моё, мои. İkinci şahıs iyelik zamirleri. Твой, твоя, твоё, твои. Üçüncü şahıs iyelik zamirleri. Его, её. Birinci şahıs çoğul iyelik zamirleri. Наш, наша, наше, наши. İkinci şahıs çoğul iyelik zamirleri. Ваш, ваша, ваше, ваши. Üçüncü şahıs çoğul iyelik zamirleri. Их. Konunun daha iyi pekişmesi için örnek cümleler yapalım. Это мой дом. Bu benim evim. Это моя подруга. Bu benim kız arkadaşım. Это моё окно. Bu benim pencerem. Это мои часы. Bu benim saatim. Это твой дом. Bu senin evin. Это твоя подруга. Bu senin kız arkadaşın. Это твое окно. Bu senin penceren. Это твои часы. Bu senin saatin. Это его дом. Bu onun evi. Это его подруга. Bu onun kız arkadaşı. Это его окно. Bu onun penceresi. Это его часы. Bu onun saati. Это её дом. Bu onun evi. Это её подруга. Bu onun kız arkadaşı. Это её окно. Bu onun penceresi. Это её часы. Bu onun saati. Это наш дом. Bu bizim evimiz. Это наша подруга. Bu bizim kız arkadaşımız. Это наше окно. Bu bizim penceremiz. Это наши часы. Bu bizim saatimiz. Это ваш дом. Bu sizin eviniz. Это ваша подруга. Bu sizin kız arkadaşınız. Это ваше окно. Bu sizin pencereniz. Это ваши часы. Bu sizin saatiniz. Это их дом. Bu onların evi. Это их подруга. Bu onların kız arkadaşı. Это их окно. Bu onların penceresi. Это их часы. Bu onların saati. İyelik zamirlerini anlattıktan sonra iyelik zamiri sorularına geçiyorum. Чей eril, чья dişil, чьё nötr, чьи çoğul sorusudur. Чей, мой, твой, его, её, наш, ваш, их şeklinde cevap verilir чей'e. Чья, моя, твоя, его, её, наша, ваша, их şeklinde cevap verilir чья'ya. Чьё, моё, твоё, его, её, наше, ваше, их şeklinde cevap verilir чьё'ya. Чьи, мои, твои, его, её, наши, ваши, их şeklinde cevap verilir чья'ya.
Örnek cümleler. Чей это дом? Bu kimin evi? Это мой дом. Bu benim evim. Чья это ручка? Bu kimin kalemi? Это моя ручка. Bu benim kalemim. Чье это пальто? Bu kimin paltosu? Это моё пальто. Bu benim paltom. Чьи это друзья?
Bunlar kimin arkadaşları?
Это мои друзья.
Bunlar benim arkadaşlarım.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar чей, чья, чьё, чьи kimin sorusunu sorar. Örneklere devam ediyoruz. Чей это словарь? Bu kimin sözlüğü? Это твой словарь. Bu senin sözlüğün. Чья это тетрадь? Bu kimin defteri? Это твоя тетрадь. Bu senin defterin. Чьё это окно? Bu kimin penceresi? Это твоё окно. Bu senin penceren. Чьи это очки? Bu kimin gözlükleri? Это твои очки. Bu senin gözlüklerin. Чей это брат? Bu kimin erkek kardeşi? Это его брат. Bu onun erkek kardeşi. Чья это сестра? Bu kimin kız kardeşi? Это его сестра. Bu onun erkek kardeşi. Чьё это письмо? Bu kimin mektubu? Это его письмо. Bu onun mektubu. Чьи это перчатки? Bu kimin eldiveni? Это его перчатки. Bu onun eldiveni. Чей это шарф? Bu kimin eşarbı? Это наш шарф. Bu bizim eşarbımız. Чья это шапка? Bu kimin şapkası? Это наша шапка. Bu bizim şapkamız. Чья это платье? Bu kimin elbisesi? Это наше платье. Bu bizim elbisemiz. Чьи это конфеты? Bu kimin şekerleri? Это наши конфеты. Bu bizim şekerlerimiz. Videomuzun sonuna geldik. Umarım videomuz faydalı olmuştur. Eğer faydalı olduysa ve buraya kadar geldiyseniz beğeni ve yorum bırakarak destek olmayı unutmayın arkadaşlar. Anlamadığınız bir yer varsa aşağıya yorumlar kısmına bırakabilirsiniz. Size geri dönüş yaparım. Başka bir videomuzda görüşene dek sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.